Hiracığım, senin için Atomy'den aldığım diş macununu kullandık biraz önce. Senin dişlerin hassas.
Evet.
Ee, diş macununun tadı nasıldı?
Ben tadını almadım.
Evet. Rengi nasıldı hatırlıyor musun?
Bembeyazdı.
Şeffaftı, yani rengi yoktu.
Şeffaf.
Evet. Peki diş fırçasıyla dişlerini fırçaladığımda dişlerin acıdı mı?
Hayır.
Daha önce fırçalarken ben ne diyordun sen?
Anne canım acıyor.
Evet. Şimdi bugün hepsini ben fırçaladığım halde hiç canın acımadı değil mi?
Evet.
Peki tadının e, ağzında ferahlık var mı?
Evet.
Peki sen diğer çocuklara Atomy'nin diş macununu ve diş fırçasını tavsiye eder misin?
Evet.
Hadi o zaman bir şey söyle diğer çocuklar için. Herkes
Herkes Atomy'nin diş fırçasını kullansın ve diş macununu kullansın.